RİFAT SERDAROĞLU - ERDOĞAN SİYONİZMİN KASİYERİDİR. Necmettin Erbakan. Netanyahu ile Erdoğan aynıdır. Devlet Bahçeli. Profesör Doktor Necmettin Erbakan 29 Ekim 1926'da doğdu. 27 Şubat 2011'de vefat etti. Türk yüksek mühendisiydi. Milli Görüş ideolojisinin kurucusudur. Milli Nizam Partisi, Selamet Partisi, Refah Partisi, Fazilet Partisi, Saadet Partisi adlı partileri kurdu. Saadet Partisi hariç kurduğu 4 parti Anayasa Mahkemesi tarafından kapatıldı. Recep Tayyip Erdoğan siyasette varsa başlıca sebebi Erbakan Hoca'dır. Adeta onu yoktan var etmiştir. İl Gençlik Kolu, İl Başkanı, Milletvekili adayı, Beyoğlu Belediye Başkan adayı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yapan odur. Erbakan istemeseydi Erdoğan bugün bir hiçti. Hiç. Hiçbir kariyeri, eğitimi, siyasette ağırlığı, tek kuruşluk birikimi olmayan, evinin kirasını bile partililerin ödediği bir partici elemanının önünü rahmetli Erbakan açmasaydı, gelebileceği yüksek makam belediye meclis üyeliğiydi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan ayrıldığında Hürriyet gazetesi manşetten Erdoğan'ın 1 milyar doları var diye yazdı. Erdoğan iddia sahibi Rahmi Koç'u ve Hürriyet'i dava edemedi. 2001 yılında Türk siyasi tarihinin önemli ihanet olaylarından biri yaşandı. Her şeyini Erbakan'a borçlu olan Erdoğan, liderini sırtından hançerleyerek arkadaşlarıyla birlikte istifa ettiler ve AKP'yi kurdular. Erbakan, 2011 yılındaki vefatından önce şunları söyleyip tarihe not düştü. Erdoğan, Batılı Siyonist dünya düzenine destek alıyor. Vergi ve borçlarla Siyonistlere para kazandırıyor. Erdoğan, Siyonizmin kasiyeridir. Devlet Bahçeli'nin tüm siyasi hayatı boyunca en çok yerdiği ve en çok koruduğu kişi Erdoğan'dır. Gün gelmiş onu Kandil uşağı, hazine soyguncusu, yalancı hırsız diye yerden yere vurmuş. Gün gelmiş böylesine ağır şekilde hakaret ettiği Erdoğan'ı MHP'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak göstermiştir. Bahçeli'nin Erdoğan'a yaptığı en ağır hakaret olarak şu cümlesini görebiliriz. Netanyahu ile Erdoğan aynıdır. Bahçeli, Erdoğan'ı bir soykırımcı, bir çocuk katili, bir kadın katili ile aynı tutmaktadır. Ne zaman? Anaokuluna giderken mi bu hakareti yapmıştır? Yoksa Bahçeli dönem dönem aklını mı kaybetmektedir? Nasıl bir vicdan, nasıl bir karakter, nasıl bir akıl, nasıl bir ahlaktır ki kişi MHP Genel Başkanlığı koltuğunda otururken aynı şahsı, yani Erdoğan'ı, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nı bir eli kanlı katil ile, bir soykırımcı ile eşdeğer tutar ve hemen sonrasında Erdoğan'a çekilemezsin Erdoğan, devletin sana ihtiyacı var diyebilir.
Aziz Türk milleti, düşünmenizi ve karar vermenizi istirham ediyoruz. Bahçeli delirmiş olabilir mi? Elbette ki hayır. Vücut sağlığı çok bozuk ama konuşmalarından akıl sağlığının yerinde olduğunu görüyoruz. O zaman Bahçeli'ye bir öyle bir böyle davranmaya ve konuşmaya iten nedir? Kimdir? Orası hangi makamdır ki Bahçeli'yi istediği gibi konuşturmaktadır? Bu arada unutulmaması gereken çok önemli bir konu şudur. Bahçeli'nin Netanyahu ile aynı olduğunu söylediği konuşması, MHP Türkiye Büyük Millet Meclisi grubuna katılan tüm MHP'li milletvekilleri tarafından ayakta alkışlandı. Bahçeli'nin MHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Erdoğan'dır diye konuşması da aynı MHP milletvekilleri tarafından yine ayakta alkışlandı. Soru şu, MHP adlı siyasi partide aklı başında vatan menfaatini parti menfaatinden önde tutan bir kişi bile kalmadı mı? Ne dersiniz? Sağlık ve başarı dileklerimle. Rıfat Serdaroğlu.